O da hocaya mı? Hoca sana mı?
Cengiz şuradan al, Cengiz şuradan al. Şuradan. Şöyle bir fotoğraf alalım başkanım.
Gel, gel. Hadi bakalım. Buyurun, yukarı çıkalım.
Biz Ferhat ilk turda Rus'a yenildi. İkinci tur Ukraynalı'yla Sofya'da Ukraynalı'yla yenildi.
Hepsini Ruslar dokuz Ruslar almış dokuz
Bronz madalya
Evet, e, evladımız, sporcumuz, İskilip Belediyespor güreşçisi Ferhat Yiğit e, bugün Avrupa arenasında e, madalyayla, önemli başarıyla döndü. Hepimiz çok gururlandık. Burada kendisine, emeği geçen hocama, babasına, ailesine, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bundan sonra İskilip Belediyespor güreşçileri, sporcuları e, daha büyük başarılara da imza atacaklarına e, eminim. Daha bir sürü güreşçilerimiz bundan sonra da e, gerek Balkan Şampiyonası'nda, gerek Avrupa Şampiyonası'nda e, mindere çıkacaklar. İnşallah ben hem hocamızdan, hem sporcularımızdan, hem ailelerinden daha nice nice başarıları, e, başarılar tatmamızı e, diliyorum. E, burada tabii memleketimizin adının duyurulması, İskilip'imizin adının duyurulması adına bunlar oldukça önemli başarılar. Ama aynı zamanda e, Türk bayrağını orada dalgalandırdığı için ben Ferhat e, evladımıza bir kere daha hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah gücünü kuvvetini artırsın. Onu yetiştiren ailesine, babasına ve hocasına da tekrar tekrar huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. İskilip Belediyespor'umuzun da bu şekilde başarıları devam edecek. Biz de onların arkasında her
Bulgaristan Sofya'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Ailemi ve Adem hocamı, başkanımı çok gururlandırdım. Arkadaşlarım, arkadaşlarımla çalışarak şey buralara geldik. İnşallah daha iyi yerlere gelmeyi nasip, Allah nasip eder.
Bayrağımızı da alalım.
Bulgaristan Sofya'da yapılan on beş Avrupa Şampiyonası'nda e, öğrencimiz Ferhat Yiğit altmış kilogramda bronz madalya alarak ülkemizi hem de bizleri çok sevindirdi, mutlu etti. Tabii Ferhat gibi bizim ileride e, Avrupa ve Dünya Şampiyonalarına katılacak sporcularımız var. Balkan Şampiyonası'na kat-, katılacak sporcularımız var. Umuyoruz ki onlardan da e, böyle güzel sonuçlar alacağımıza inanıyoruz. Tabii bu madalyalar e, tek kişi olarak gelmiyor. Bunların arkasında sporcu arkadaşları, veliler, e, bizi destekleyen başkanımız, e, herkese ben buradan çok teşekkür ediyorum. E,
Bu arada benim oğlum Ferhat Yiğit şampiyon olmak üzere Adem Hocam, belediye başkanımız, bütün tüm arkadaşlarıyla hepsiyle çalışarak e, Türk bayrağımızı dalgalandırdı, bizi gururlandırdı.
Bunu böyle teslim edeceğiz. Kendisine layık olmasa da daha şimdi şimdilik e, bisikleti kendisine hediye ediyoruz. İnşallah e, güzel günlerde kazasız belasız biner. Al bakalım Ferhat. Bunu, bunu bulduk böyle teslim.
Özellikle e, Ferhat Yiğit için Avrupa şampiyon, şampiyon olduğu için teşekkür ediyorum. Bizde dört tane milli güreşçimiz var. Abileri Hasan Yiğit, Özgür Yiğit, Ferami Yiğit, bir de yeğenimiz var yine Mustafa Karabuğa. Onlar da e, buna destek verdiği için teşekkür ediyorum.